Merhaba arkadaşlar, ben Konsolundan Serdar. Bugün size tekrardan GTA 5 gizemlerindeyiz. Bu sefer şeytan vakasını çözeceğiz. Çok fazla istemişsiniz şeytan vakasını çözmemi. Daha fazla GTA 5 gizemlerinin gelmesini istiyorsanız ben like atmayı unutmayın. Önceki videoya bir 17.000 20.000 like gelmiş. Bu videoya şöyle bir 15.000 like sizden çok mutlu olurum. 15.000 like cidden yaparsınız diye düşünüyorum. Ve halen de kanalıma abone değilseniz size çok mutlu olurum. Başlayalım bakalım. Neyi gösteriyorum lan? Evet, bugün bildiğiniz gibi başlıkta da yazdığı gibi şeytanı avlayacağız. Şeytan dağlardaymış. Şeytan dağları diye bir yerde. Ve onu avlamaya gideceğiz. Yani bu bir görev, avlama görevi, yani bunu kesin vurmamız lazım. Burası yanlış yer. Hani şeytanı hiçbir şey yapmadan direkt vurmaya gideceğiz. Çünkü şeytan hani yani fazla sorgulamaya gerek yok. <laughs> Ve dağlara gideceğim için böyle bir araba tercih ettim. Ama şeytanı kendimizi farklı göstermemek için kırmızı kıyafetler giymemiz gerekiyor. O yüzden kırmızı kıyafetler almaya gideceğiz. Şurada bir dükkan var. Çok hızlı bu arabada ha. Çok ciddiyim, bayağı hızlı. Dönüşleri çok kötü ama. Bayağı bildiğin dönmüyor bu araba abi. Yavaşlayınca diyorum. Ne yapıyorsun be adam? Şuradan şimdi kendimize kırmızı kıyafetler alacağız. Burası biraz sanki pahalı bir yer ama. İnşallah kırmızı bir şey satacağım, sıkıntı olmaz pahalılığından. Heh. Geldik şimdi kırmızı bir şeyler alalım. Burada varsa olabilir aslında burada. Lan yanlışlıkla hepsini aldım. İkisini de aldım. İkisi de kırmızı değil aslında. Neyse tamam, bunlar olmuyor. Tişört var mı? Tişört, güzel tişörtler falanlar filanlar. Hoodie de olur. Yani hepsi kırmızı. Bütün kırmızı giymem lazım kıyafetlerimi. Onu söyleyeyim. Aha kırmızı. Red. Redler benim için şu an dikkatimi çeken şeyler. Sylvester Red. Şu an bir tane red var. Şunu alayım ben. Üzerine bunu aldık mesela. Her yerden toplarız yani. Bir sürü mağaza gezmem lazım. Bir de varsa kırmızı bir ayakkabınız hemen alırım yani, onu diyeyim. Buradakiler ama biraz şey ya, bana biraz... Buradakiler olmaz ya. Tamam, bu üzerinde kalsın ama belki değiştiririz tekrardan. Yani buradakiler de buradakiler klas şeyler. Ben bunları sevmedim. Başka bir mağazaya gitmemiz lazım. Şuradan binelim bakalım arabaya. Başka bir mağaza bakalım nerede. Tamam, şu yol üzerinde var bir tane daha. O dağlar da bu arada birden beliriyor ve hani sürekli reenkarnasyon olabiliyor. Yani çıkabiliyor. Onu halletmemiz lazım. Çıktığı yeri bulup orayı imha etmemiz lazım ya da değişebiliyor dedi yani. Patron bu sefer net şekilde söyledi, onu öldür dedi yani. Biz de gidip onu öldürmeye gideceğiz şimdi. Şu aşağı tarafta bir tane tişört resmi var. Bakalım oraya gideceğim. Önde var, bir de aşağıda var. Bir aşağıdakine inmek istiyorum. İkisine de bakarız ya. Alalım ama yine de bakarız ya. Kırmızı şeylerin hepsini toparlayalım. Sonra en son giyiniriz abi. Güzel güzel. Of, birine koydum, çok fena ya adam. Yok, burası da aynısı. Burası zengin yeri, biz ora biz olmuyor. Biz şuradan şu aradan girelim abi. Hoppa, tamamdır. Saçımızı kestirme gerek var mı lan acaba şeytanın, ne bileyim. Şeytan gibi mesela şöyle sivri yapsak daha efsane durmaz mı acaba? Ne oluyor lan orada?
Seni soydu mu? Bana ne abi? Bana ne abi? Her şeyden mi uğraşacağım yani? Ben mi yapacağım? Ben. Sen kim? Şşş. Vuramadım da. Neyse. Selam. Direkt buradan başlayalım. Kırmızı varsa ya alıyorum yanlışlıkla, her şeyi alıyorum ya. Neyse. <laughs> Burada var mı kırmızı? Aa, red. Tamam, red alalım abi. Kırmızı. Burada pantolonlar var mı? Kırmızı varsa bak. Kırmızı lazım lütfen. Ya bir tane kırmızı bir şey yapmaz mı insan ya? Sizler alınmıyorsunuz. Sizler karşıdakiler alınıyor mu? Ya bir tane kırmızı bir şey ya. Shirt. Shirt. Ha, bunlar tamam, bunlar baktık, bunlar olmuyor. Hoodie. Hoodie'lerde kırmızı var mı? Oo, bu da güzelmiş ama bana kırmızı lazım ya. Şu andaki üzerindeki kırmızı zaten güzel. Bunlar farklı mı tişörtler? Burası da olmadı. Pantolonlar var mı burada bir yerde? Ceket. Ceketler kırmızı olmaz ki zaten oğlum. Aha! Kırmızı. Başka var mı? Yok ama şu kırmızıyı alırım. Tamamdır abi, güzel, bu da kırmızı oldu. Evet, şapkalara baktık. Şimdi şu ayakkabılara bakıyoruz abi. Kırmızı varsa direkt alacağız. Hiç düşünmeyeceğiz. Botlara ya bir tane kırmızı bir şey yok mu ya? Kırmızıya benzer aha kırmızı. Red skate, bir dakika daha var mı? Red var mı? Red var mı? Red, red, chocolate, green, ash, two, yellow. Şurada red'e gidelim bakalım. O red nerede? Red, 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 kırmızı. Kırmızı ver abi bana. Brown, red. Tamamdır, bu da kırmızı oluyor. Bir pantolonumuz eksik sanırım. Burada. Oo, bu daha havalı oldu. Bu da güzel. Kırmızı daha havalı durdu yani o. Ben bunu alıyorum. En azından havalıyız. Pantolon yok mu pantolon? Bunlar pantolonlar alınıyor mu? Siz alıyor musunuz? Aa, jeansler. Hadi güzel kırmızı bir tane bulayım. Oo, işte bu red skinny. Dar demek o. Tamam abi, bu var, bunu alıyorum. Kırmızıyız. İçimizdeki tişörtü de kırmızı yapsak efsane olmaz mı? Tişörtü. Yaparsak var ya, sana diyorum efsane olacağız ama tişörtler satılıyor şu an. Jeans. Yok, bu jeansler değil ya. Şu anki çok güzel de. Sweet pants mi? Ha, onlar şey, pijama demek. Shirts. Bunlar olmuyor ya. Bunlar değil. Shirts değil, bana t-shirts lazım. Aha, burada t-shirtler. Aha, kırmızı yine. Bunun üzerine şey giyemiyorum ben şimdi onu. Giyebilirim ya. Giyeyim yani. Giymem lazım. Olmuyor mu? Hayda. Nasıl olmuyor ya? Neyse tamam. Böyle de olur. Böyle çok yine kırmızıyız bence bayağı. Tabii öncelikle bir de silahımızı da almamız lazım. Şu anda bakayım. Hiç silahımız yok. Evet abi, gidelim silahımızı alalım. Hatırlıyorsunuz bizim bir tane uzaylı silahımız vardı. O uzaylı silahın mermisini yapmayı başarmıştım ben. O uzaylı silah mermisinden de yararlanıp uzaylı silahı ateş edeceğim bu arada. Uzaylı silah şu anda şeyde bu arada. Allah kahretsin, vurduk arabaya. Nerede? Arabanın içinde duruyor. Onları biraz sonra göstereyim size yani. Hani bilmeyen varsa. O bölümü izlemeyin zaten, izlesinler. Hop, niye kastı lan? Selam adam.
Buradan ben seri bir şeyler istiyorum. Aynen, Machine Pistol istiyorum. Round'ı yapıştır round'ını. Extended Clip'i de yapıştır. Suspensörü tak. Tamam, en son bir de benim her zaman sevdiğim. Oo, aslında pembe yapsak daha güzel olmaz mı? Kırmızıya benzer daha güzel bir şey var mı? Ben Platinum'cuyum abi. Platinum her zaman alır ya. Tamamdır ha. Bakalım. Bunları yaptık, bunları yaptık. Heavy Sniper'ımız her zaman önemli. Bu sefer Heavy Sniper'a geçiş yapacağız. Çünkü bu bir şeytan hani. Sıkıntı biliyor musunuz? Advanced Scope, bir de üstüne üstlük Platinum'u çakalım, tamamdır. Burada bakalım Carbine Rifle. Bir shotgun lazım bana ama güzel shotgun'ım lazım. Bazuka olsa çok güzel olur da bazuka satılmıyor. Pump shotgun. İki tane shotgun var değil mi? O zaman bunu alıyorum. Çat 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 çat. Biz hepsini al, hepsini al, hepsini al, hepsini al. Suspensor tak gitsin. O bunu değil lan. Ah be, yanlışlıkla aldım. Neyse. <laughs> Platinum çak bunu da. Heh. O minigun alabiliyor muyum? Alamıyorum. Ah be. Bomba atar. Hadi, gerek var mı? Yok, bomba atara gerek yok. Bombalara gerek var mı? Aa, patlatmam lazım. Sticky bomb'dan bir sürü alayım, bir sürü alayım, bir sürü, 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 bir sürü. Ve şeytanı yapmaya gerek yok zaten, şeytan dedin yanmaz abi. Hı, yani. Son kez de bir de armor'umuzu alalım. Super Heavy Armor. Evet abi, Super Heavy Armor'umuzu da aldığımıza göre rahat rahat yola koyulabiliriz. Arabam orada mı? Orada. Çok güzel. Arabamı her zaman kaybedeceğim diye korkuyorum. O zaman bayağı uzun bir alışverişten sonra yola devam edeceğiz. Uzay silahı da arabanın içindeymiş bu arada. Oh, kendine geldi diyeceğim de yine kasıyor biraz. Niye böyle oldu bu ya? Ha, disk doluyor. Neyse tamam ya, bu video çıkar büyük ihtimalle ama devam ederse video kasmaya böyle, evet devam ediyor zaten. Biraz ben bir şeyler sileyim o zaman, bekleyin. Tamamdır abi, yola koyulduk. Şu anda bayağı hızlıyız, hatta böyle makas falan atıyoruz abi. Hop. Makas. Bu araba çok hızlı bu arada, onu söyleyeyim. Bayağı hızlıymış yani. Yüzü basıyor mu? Yüzü basıyor ya neredeyse. Şöyle Allah, o biraz çok keskin ama neyse dur bakayım. Yapar bu araba, halleder. Bu araba halleder. Dönüşleri çok kötü ama halleder. Yapar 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 yapar. Of, kenara dokunmadan arabaya dokun. Neyse sıkıntı yok, çok güzel. Abi seviyorum bu arabayı ben ha. Bir de dağda falan da bu hızı kaybetmiyor bu araba. Hoşuma gidiyor bayağı. Lan ne oluyor seslere falan. Oyun çıldırıyor. Neden öyle oluyor acaba? Allah, biraz hızlı mı gittik ne? Karşı hop. Valla çok güzel. Buradan devam. Nasıl bir yoldan götürüyor anlamıyorum ki ya. Bunu GTA yapanlar hani yine de bir mühendislik gerektiriyor aslında yol için bence. Çok helal olsun. İşte bu arabayı kullandığım yerler burası olacak. O yüzden hani bu arabayı bu yüzden aldım. Bakın hiç zorlamadan adam düz yol gibi çıkıyor yani. Seviyorum lan bu arabayı. Cidden hoş. Bunun tepesinde dediğim gibi o şeytan bulunuyor diye biliyoruz. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok ama bakalım. Abi düşüyor, düşüyoruz tamam. Orada birileri var mı lan? Bir dakika şimdi. Bizden karşımıza çıkarsa tarayarak giderse gideceğiz yani.
Bakalım abi, yok kimse değil mi şu an? Şu an karşımda kimse çıkmıyor. Ama çıkmayacağına da gelmiyor. Oğlum sesli duyuyorum ha. Nasıl bir şey acaba? Şöyle gidiyorum ben, korkuyorum halen, onu söyleyeyim. Allah <laughs> ya. Neyse bari buradan çıkar. Nereden çıkacaksın lan? Göster kendini lan. Göster ulan kendini. Lan bayağı geldim ben istenilen yere yani. Ya bayağı bildiğin istenilen yer burası. Birden geldi lan, ne oldu gökyüzüne? Tarıyor şerefsiz. Bir tane değil, kaç tane var? Ulan ulan siz istediniz lan bunu. Geliyor musunuz lan? Geliyorsunuz, geliyor musunuz? Geliyorlar. Şuraya siper alayım hemen arabanın arkasına. Lan şuraya siper alacaksın. Şu silah değil, şu silah ha, railgun. Bir öldün mü lan? Ha, ölürsün öyle işte. Bakayım öldü mü? Ölmedin mi? Öldü. Tek yemiyor sniper. Heavy sniper aldım bir de. Tek aslında bana buradan nasıl vuruyorsun? Ulan ulan. Ulan nasıl vuracağım seni ben? Ne yapsam ne yapsam. Sniper kafamı çıkardığım gibi indiriyor yani. Bomba mı atsam? Al lan. O ölmedi. Bomba ölmedi ya. Al lan şerefsiz. Halen ölmediysen yuh. Ölmedim ben daha. Abi ölmüyor. Taraya taraya geliyor, çok sıkıştım. Pompalı da sıra. Ölmedim mi? Yok artık. Öl. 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 Ölmedin mi lan? Al lan sana. İşte böyle ölürsün şerefsiz. Fotoğrafını çekemedim zaten. Kullandığı silah ne lan? Bu nasıl bir şey ya? 3 günde vurulur mu bir adam? Silahları nelermiş bakalım abi. Bu var. Başka ne var? Bunu kullanıyor. Bu güzel silah ha. Başka var mı bunlardan? Bunlar çete olarak geziyorlarsa birkaç tane daha vardır diye düşünüyorum. Abin çok kötü ya. Vuruyorum vuruyorum ölmüyor. Tiplerine bakamadık zaten şu anda, fotoğrafını çekeceğim de. Çekiyorum o zaman abi bunun fotoğrafını. Diğerini de delil olarak gösteririz. Bundan cesetleri buradan gidecek değil ya. Bakıyoruz abi. Abi tipe bak. Abi bildiğin şeytan ya. Neyse, cehennemde yeriniz hazır. Şerefsizler sizi. Başka var mı acaba? Ben böyle koruması gidiyorum. Araba siper alacaktım ama. Neyse elime şunları silahını da alayım bari. 770 mermi ne be? Var ya 3 yıl yeter bana bu mermi. Başka var mı lan?
Çok açıktayım ya. Lan kaç kere vurdum adamı ha? Pompalılar mı dersin? O mu dersin? Yok. Yok yok yani. Neyse ya, tam hava da iyi oldu zaten. Galiba bitti bu görev. Bu kadar kısa mı sürecekti? Alışveriş daha uzun sürdü ya. Neyse ki delillerim tamam. Silahım tamam. Burada cesetlerin bir tanesi burada. Şerefsiz seni. Lan seni Railgun'ı boşuna mı aldık? İki kere ateş edebildik zaten. Ölmüyordu ya. Bundan da ölmedi. Bir tane de şurada var galiba. O nerede lan? Onu şurada şurada öldürdük. Al lan sana da gerize. Sen kimsin oğlum bana? Şey yapıyorsun. Burada devreye gezme gerek var mı? Yok abi ya. İki tane vardı. Havada düzeldi zaten. Sadece gece oluyor. Gidelim bari bak. Savaş baksın nasıl vurdular. Ya abi arabayı parçalamışlar bildiğin ya. Her yer kurşun oldu arabanın. Şöyle bir gidelim. Bunlar bu taraftan geldi değil mi? O tarafa doğru bir daha gideceğim ben. Ne var ne yok yine bakacağım ama. Bir şey olacağını sanmıyorum abi. Hop! Güzel. Allah'ım sana geliyorum. Oo, güzel, çok iyi oturdum. Tamam, ben bu delilleri tekrar göstereyim o zaman zaten. Bir tane fotoğraf çekebildim. Canlı hallerini gösteremedim bile. Bunlar ne? Ana! Yanan köpekler.
Come on, move, dumb animal.
Yanan köpekler ne? Bu vaka bana söylenmemişti.
Move, dumb animal.
Bunlar ne lan böyle? Bana saldırırsanız indiririm direkt, söyleyeyim ona göre. Şunu çekeceğim ben bunlar. Abi bunlar ne? Yanan köpekler. Abi çok iyi. Hop. Ne vuruyorsunuz lan? Bir durun Allah Allah. Bir şey inceliyoruz burada. Nerede lan? Az önce yanan köpekler vardı. Aha. Gel buraya. Seni yakından incelemem lazım. Ya ölmüyor. Öldü. Oh. O ne lan? Kim o? Bir bana düşman olmuş. Sen mi düşman oldun lan? Ya bir git ya mal herif. İşte yanan köpek. Abi ciddi misin? Bu ne alaka ya? Aa ben de yanıyorum. Allah'ım ölmemiş ha. Tamam ölmedik, güzel. Kırmızı da. Tamamdır abi, senin fotoğrafı çekmem lazım. Bu olay çok değişik. Yanan köpekler abi, bu vaka da efsane. İki tane vaka beraber ya. Şeytanın yoksa yaverleri falan mı ha? Olabilir ya. Çok mantıklı geldi şu an, evet. Ve bir taneden fazlaydı yani, bir sürü vardı. Ezdik geçtik 2-3 tanesini. Bir tanesini de vurdum. Aha bir tane de orada bak. Ölmüş. Neyse ya tamam bari gidelim artık. Oo bir tane de orada vurmuş, öldürmüşüm. Biraz fazla mı katliam yapmışım, köpek katliamı. Diğerleri kaçtı zaten.
Lan bu da çok garipti ya. Ne oluyor oğlum bu şehirde? Neyse tamam o zaman. Ben delilleri vermeye gidiyorum. Tamamdır abi, veriyorum delilleri şimdi. Tamamdır. Çok çok bu sefer de iyi iş çıkardım söylediler. Ama keşke vurmadan önce fotoğrafını çekseydim falan diye sitem etti azıcık ama sıkıntı olmaz. Çok güzel bölümdü be. Evet arkadaşlar, bu bölümde biraz sıkıntılar çektim. Çok fazla kastı oyunun falan ama güzel bölüm çıktığını düşünüyorum. Daha fazla böyle GTA 5 gizemleri gelmesini istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Bay bay.
Şukarsan şukar keres palaman de tu meres. Tik da la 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 şukarsan kiriaka. Şukarsan şukar keres palaman de tu meres. Tik da la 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 şukarsan kiriaka hey. Na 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 mer mamo palala hey. Mamo da chmita mi ke usta hey. Na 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 mer mamo.